Covid on dokuz salgını boyunca Başpınar O S B'nin hemen her fabrikasında işçiler pek çok haksızlığa uğradı. Virüs çıkan iş yerlerinde işçiler çalışmaya zorlandı. Tam kapanma döneminde bile organize sanayinin tamamında üretim devam etti. Sendikalaşma önündeki engeller arttı. Maaşlara yapılan düşük zamlarla işçiler açlığa mahkum edildi. Birçok iş yerinde işçilerin telefonlarına dahi el konulmak istendi. Ya kod yirmi dokuz ile tazminatsız işten atıldı ya da ücretsiz izne gönderilerek açlığa mahkum edildiler. Bu patronlardan biri de Angel Halı ve Stefani Halı patronu. Angel Halı fabrikasına yeni makineler alıp fabrika sayısını arttırırken işçileri pazar günleri zorla on iki saat çalıştırdı. İşçilerin mola sürelerini düşürdü. Elden kayıt dışı para vermeye devam etti. Üstüne işçilerin telefonuna el koymaya, iletişim hakkını gasp etmeye çalıştı. Fabrikaya alınmayan ve işe gelmeleri için servis dahi çıkarılmayan toplam altmış üç işçi ardından kod kırk altı ile yani hırsızlık suçlamasıyla işten çıkarıldı.
Biz hırsızlıkla suçlandık. on yedi gün boyunca yasakta hiçbir şey yapamadık. Evlerimizde oturduk çoluk çocuğumuzla birlikte. İşçi arkadaşlar olarak birliğimizi, beraberliğimizi hiçbir zaman bozmadık. Ne bir e, yasağa ne bir başka şeye itiraz eden kişiler değildik. Her zaman patron ne dediyse yapan kişilerdik arkadaşlar. Onu da kabul etmediler. Dediler ki siz içeriye girin çalışın. Biz gereken neyse yaparız. Hiçbir şey yapmadan ve içerideki çalışan vardiyayı içeriden makineleri kapatıp çıkardılar. Ve sonra bize dediler ki siz makineleri kapattınız, üretimi durdurdunuz, yasa dışı greve çıktınız diye hepimize tutanak tutulup e, şeyden, noterden iş hakkımız feshedildi.